Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Fatih Çarşamba semtinden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Dersimizin bugünkü mevzuu Devlet-i Aliye'nin 46. Şeyhülislam'ı sayılan Debbâğzâde Mehmed Efendi'dir. Bu zat efendim hemen şu arkamda görmüş olduğunuz Fatih Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin olduğu şu mekanda, şu kısımlarda haritalardan böyle gözükmektedir. Medresesi varmış. Debbâğzâde Efendim Mehmed Efendi Medresesi. Hatta zamanın kitapları, bu zatlar hakkında bilgi veren Şekaik Zeyilleri, efendim mesela Vekayül Fuzala'da Şeyhi Efendi diyor ki, dün baktım ki ders hazırlarken, işte kendi zamanında anlatırken hala bu medrese ilim ve kemalat tahsil edilen bir yerdir diyor. Mevcutmuş, 1900'lü yıllardan sonraki haritalarda harabe halinde gözükmektedir. Sonra tamamen işte yıkılıp yerine bu binalar yapılmış kıymetli kardeşlerim. Zaten bulunduğumuz Çarşamba semtinde çok daha fazla medrese varmış. Hemen Fatih Camii'ne giden Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu sokak üzerinde sağ tarafında bugün Muallim Yahya İlkokulu'nun olduğu yerde de Valide Medresesi vardı. Hemen karşımdaki okul inşaatının olduğu bu köşede de Papazade Ahmet Paşa Medresesi vardı. Hemen az daha ileride Kovacıdede Camii diye bildiğimiz caminin arka tarafındaki okul inşaatının olduğu yerde de oranın medresesi vardı ki Şeyhülislam'ın hayatını araştırırken müderrislik yıllarında oralarda müderrislik yapmış çokça insana rastlamaktayız. Yani vaktiyle buralar gayet faal yerlermiş ama maalesef ki harap olmuşlar. İşte Debbâğzâde Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh de bugünkü dersimizin konusu olan bu zat da burada medfunlarmış, medreseleri varmış ama maalesef bunlar günümüze ulaşmamış kıymetli kardeşlerim. Debbâğzâde Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh adından da anlaşılacağı üzere bir debba ustasının oğludur. Yani deri tabaklama, deri terbiye etme ustasının oğludur. Babası Yedikule debbalarından, hatta debbaların da şeyhi, üstadı olan, orada yetkili olan Mahmud Efendi'nin evladıdır Debbâğzâde Mehmed Efendi.
İstanbul'da efendim doğmuştur ama doğum tarihi hakkında kaynaklar herhangi bir bilgiye ulaşamamışlar. O konuda bir bilgimiz yoktur. Vefatı ise 1702 yılına denk gelmektedir. 46. Şeyhülislam'dır. Şeyhülislamlar 131 tane kıymetli kardeşlerim. Ben daha dün gibi hatırlıyorum ilk Şeyhülislam çekimini yaptığımızı. Bugün 46.'yı hamdolsun çekiyoruz. Yani üçte birini devirmişiz. Umarım bittiği günleri de görürüz hep beraber. İlk çekime gittiğimi hatırlıyorum. Kameraman arkadaşım Onur Uzunçam'la beraber çok güzel hatıralarımız olmuştu. Umarım tamamında bitmeyi hep beraber görürüz. Devamında çok daha zevat-ı kiram var. Hepimize ibret olacak hikayeler var. İnşallah bunlardan hepimize tarihe mal olacak hikayeleri evlatlarımıza miras olarak bu şekilde güzel programlar halinde sizlere arz etmiş oluruz. Konumuza dönecek olursak Debbâğzâde Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh, dediğim gibi Yedikule'deki efendim Debbağ ustası Mahmud Efendi'nin evladıdır. Daha sonra devrin çeşitli alimlerinden ders almıştır. Bunların tanınmışlarından bir tanesi mesela Şeyh Cerrah Mehmed Efendi, o zatın efendim tahsilinden geçmiştir. Ondan sonra Uzun Hasan Efendi, Araç Efendi, Tarsusi Efendi'den tahsil-i ulum etmiştir. Onun ardından da medresede müderrislik yıllarına ilk başladığı zamanlardan bir öncesinde Karaçelebizade Mahmud Efendi'den mülazemet alarak medreselerdeki müderrislik yıllarına başlamıştır Debbâğzâde Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh. Debbâğzâde Mehmed Efendi 1656 ile 1666 yılları arasında sırasıyla Köprülüzade Ahmet Paşa Medresesi, Mehmet Ağa Darülhadisi, Kadı Abdülhalim, Hüsrev Kethüda, Sekban Ali, Koca Mustafa Paşa, Gazanfer Ağa, Sahni Seman, Kalenderhane, Şehzade ve Süleymaniye Medreseleri Müderrisliği, bir ara Haremeyn Evkafı Müfettişliği ve nihayet Süleymaniye Darül Hadisi Müderrisliğinde bulunmuştur. Medreselerdeki müderrislik hayatından sonra Debbâğzâde Mehmed Efendi başarılı bir efendim ilerleyiş esnasında görülebilecek mesafeye ulaşmış. Yani artık kadılık mesleğine adım atmıştır. Önce Şam kadısı olur. Belki bizi ilk defa dinleyen birisi olursa aklına gelecektir. Allah Allah, Şam kadısı ne alaka? Bizim Şam'la ne işimiz var? Suriye'nin bugünkü başkenti.
Biliyorsunuz ki kıymetli kardeşlerim, o topraklar bizim topraklarımızdı ama maalesef sonra başımıza çok işler geldi ve efendim bugünkü kadar toprağımız azalmıştır ki sahip olduğumuz toprak bütünlüğünün neredeyse 30'a yakınını kaybetmiş bu kadar büyük bir devlet idik biz. Allah-u Teala şimdikine zeval vermesin, amin. İşte o vaktiyle bizim topraklarımız olan Şam'da kadılık yapar Debbâğzâde Mehmed Efendi. Ardından Edirne'de kadılık yapar. Sonra İstanbul'da kadılık yapar. Sonra Anadolu kazaskeri olur. Sonra kendisine Rumeli payesi verilir. Ve en sonda payesini aldığı Rumeli kazaskerliğine adım atar. Orada görev yapar. Kendisinden bir önce Şeyhülislam olan Ankaravi Mehmed Emin Efendi'nin yerine miladi 1687 ki hicri karşılığı 1098'dir. İşte o tarihi gördüğümüzde de o yılda da Şeyhülislamlık makamına tayin edilir Debbâğzâde Mehmed Efendi. Şeyhülislam oluşuna çok güzel efendim fetva tarih düşürürler. Beli İmam-ı Mehmet makamıdır fetva. Elbette şüphesiz ki İmam-ı Mehmet'in makamıdır fetva. Yani Şeyhülislamlık makamı bu zatın artık makamıdır demişler. Ve bu okuduğum ibaredeki Arapça harfler ile yazılan bu Türkçe ifadenin oluşturduğu bu Arapça harflerin tek tek ebced değerlerini topladığınızda bu zatın Şeyhülislamlık tarihi olan 1098'i bizlere göstermektedir. Debbâğzâde Mehmed Efendi iki defa Şeyhülislamlık makamına geçecektir. İlk görevi 4 ay kadar, ikincisi de 2 yıl 3 ay kadar sürmekle birlikte toplam Şeyhülislamlık müddeti 2 yıl 7 ay 5 gün kadar sürmüştür miladi hesap ile konuşursak. Kıymetli kardeşlerim, bu zatın döneminde siyasi hengamelerin, çalkantıların olduğu, askerin yine efendim kazan kaldırdığı bir dönem yaşanmakta Osmanlı Devleti, Devleti Aliye içerisinde. Şöyle ki 4. Mehmet Avcı Sultan diye tanınan, ava çok merakı olan ve bazıları tarafından da devlet işlerini biraz aksatmakla eleştirilen ki zamanında efendim Avrupa'da ki efendim kayıplarımız, Viyana hengamesi, sarsıntısı, efendim kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanması vesaire yaşanmış ve bazı topraklar elimizden çıkmış ve halk ve efendim bazı askerler de hazır fırsat bu fırsat diye etrafı terörize etmektedirler. Bazı baskınlar yapmaya çalışmaktadırlar. İşte böyle hengameli bir dönemde 4. Mehmet'in tahttan indirilip yerine 2. Süleyman ki kardeşidir, Osmanlı Devleti içerisinde en çok şehzadeliğinde en çok tahta geçmeyi bekleyen ki 40 yıl kadar Topkapı Sarayı'nda efendim bir yerde muhafaza edilmiş. Hatta abiniz tahttan indirildi, siz tahta geçeceksiniz diye yanına muhafızlar geldiğinde beni öldürecekler diye onlara karşı çıkmıştır. Kendisinin zaten 4 yıl kadar bir sultanlığı söz konusudur. İşte o padişah değişimi durumundaki heyette de yer alır Debbâğzâde Mehmed Efendi. Sonra zorbalar Fazıl Mustafa Paşa'nın idamını isterler. Kendisini sürmüşlerdir. O da çok böyle dik durmuş, başarılı durmuş Debbâğzâde Mehmed Efendi. Onun idamını, sadrazamın idamını gerektirecek bir şey yok. İdamı gereken biri varsa sizin gibi zorbalardır diyerek o hengameli dönemde o efendim terör estiren kişilere karşı dik durmuştur. Onlar da Siyavuş Paşa'ya baskı yaparak Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin Şeyhülislamlık makamından azledilmesine sebep olmuşlardır. Şeyhülislam Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin o zorbaların efendim eliyle görevinden el çektirilmesinden sonra onun yerine kendilerine bu işlerde yardımcı olacağını düşündükleri Seyit Feyzullah Efendi'yi Şeyhülislamlık makamına tayin ettirirler. Seyit Feyzullah Efendi onların baskısıyla saraydaki davete de gitmeyince saray tarafından görevinden el çektirilir. İkinci Süleyman devridir devir. Ve sonra Debbâğzâde Mehmed Efendi yeniden Şeyhülislamlık makamına getirilir. Zamanındaki bazı sadrazamların bunun efendim hilafına görüş belli etmesine rağmen yine de o makama getirilir. Efendim hilafına görüş serdetmeleri de şundan imiş. Debbâğzâde Mehmed Efendi bazı insanların ayağına gidiyor. O konakta görüşmeye gidiyor, bu konakta görüşmeye gidiyor. Ulema efendim falancanın fişmancanın ayağına gidemez. Giderse işte verdiği kararları bu etkiler diye onu eleştirmişler. Ama velhasılı kelam bu yeni geldiği ikinci defa atandığı Şeyhülislam'ın görevinde de 2 yıl 3 ay kadar kalır Debbâğzâde Mehmed Efendi. Sonra eli altındaki ulemanın bazısının görev yerlerine değişiklikler yapar. Sık sık bu değişikliği yapar. Bu alimler, bu zatlar başka başka yerleri, mekanları, insanları tanısın diye böyle bir karar vermiş. Bu da zamanda sıkıntıya sebep olmuş ve şikayet padişaha kadar gidince 2. Süleyman'ın da kararıyla görevinden el çektirilir Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin.
Mehmed Efendi'ye. Önce kendisine Üsküdar kazası arpalık olarak verilir. Sonra Kayseri ve en sonunda Konya efendim beldesi, vilayeti kendisine arpalık olarak verilir. Daha önce de bahsetmiştim, bir kere daha hatırlatayım. Şeyhülislamlara normal aldıkları günlük akçe olarak aldıkları ücretin haricinde devlet belirli yerlerin efendim gelirinden onlara bir miktar verir. Ama bu para asla haybeye gitmez çünkü Şeyhülislamlar bunu yine medrese, cami gibi kamu hizmetlerine harcamışlardır. Debbâğzâde Mehmed Efendi de böyle bir insandır. O da eserler yaptırmıştır. İnşallah onlardan bahsedeceğiz. Tarihler 1702 yılını gösterdiğinde her fani gibi Debbâğzâde Mehmed Efendi rahmetullahi aleyh de rahmeti Rahman'a intikal etmiştir. Ve dersimizin başında size çekim yaptığım o Fatih Camii'ne giden çarşamba pazarının başlangıcı olan o dört yol ağzında hemen köşede bugün Fatih Kız Lisesi'nin olduğu binanın olduğu mahalde mevcut bulunan efendim Debbâğzâde Mehmed Efendi kendi adıyla müsemma olan medresesinin avlusuna defnedilir. Ama maalesef medreseden de efendim kendi o zatın kabrinden de bugün geriye bir şey kalmamıştır. Kendisi Şeyhülislam Zekeriya Efendi'nin torunlarından Kazasker Vişnezade Mehmet İzzeti Efendi'ye damat olmuştur. Mehmet Süreyya Sicilli Osmani'de Debbâğzâde Mehmed Efendi'yi anlatırken torunlarından, oğullarından, kardeşinden ulaşabildiklerinden bahsetmiştir. Kardeşi ve oğlundan efendim övgüyle bahseder. Bunların efendim abid, zahid, nafile ibadetleri, oruçlara devam eden insanlar olduklarından ve torun evlatlarından, torunlarından kadılar, Bosna kadısı, kazaskerler, müderrisler çıkmıştır. Dikkatimi çektiği için torunlarından, ahfadından bir zat var, Ömer Efendi. Bu zat Hüdayi tekkesinde Üsküdar'da zakirbaşı ve şeyh olmuş, vefat ettiğinde de oraya defnedilmiştir. Hayır eserlerinden bahsedecek olursak iki tane hayır eserini efendim kaydını görmekteyiz. Bir tanesi ismiyle müsemma olarak bahsettiğim bugün mevcut olmayan Debbâğzâde Mehmed Efendi Medresesi'dir. Tabakat Teracim kitaplarında, araştırma eserlerinde bu medresenin 1683 tarihinde ilk faal olduğu tarih, ilk başlangıcı olarak o tarihi zikrederler. Daha sonraki efendim tamir kayıtlarından ulaşılabilenler şöyledir. 1864'te efendim bir tamir geçirir, kurşunları vesaire değiştirilir. 1918'deki kayıtlarda ise içerisinin bayağı harap olduğu, harap vaziyette olduğu ve Serez göçmenlerin içerisinde kaldığı zikredilmektedir. Zaten o yıllardan sonra da medresesi tamamen yıkılmıştır.
Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin ikinci hayır eseri Fevzi Paşa Caddesi üzerinde bulunan, şu an benim avlusunda efendim bulunduğum Altay Camii'dir. Kaynaklarımızda Hadikatül Cevami gibi başlıca camileri tanıtan kaynaklarımızda Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin hayratı olduğu zikredilir bu cami için, Altay Camii. Altay hakkında da efendim şöyle bir hikaye anlatılır. Burada bir efendim teyze varmış, onun oğlunun bir Altay'ı varmış, sonra çocuk ölmüş, onun adına işte buraya bir çeşme yaptırmış vesaire. Ondan sebep bu caminin adı da Altay Camii olarak anıla gelmiştir diye bir hikayede anlatılır. Ama vakıfları, vakıf senetlerini inceleyen eserler ki Ömer Lütfü Barkan ve Ekrem Hakkı Ayverdi'nin İstanbul Vakıfları Tahrir Defteri isimli eşsiz bir çalışması vardır. Tek tek İstanbul hakkındaki vakıfları incelemişler. Orada bu cami hakkındaki bilgiye baktığımızda şunu görüyoruz. Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin dedesi Hacı Hasan Efendi'nin efendim aslında burayı yaptırdığı, mütevellisi bulunduğu vakfın başındayken de ya vakıftaki gelirlerden ya da kendi cebinden bizim bugünkü dersimizin mevzu olan Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin burayı yeniden ihya ettirdiği, daha müdakkik araştırmacıların ortaya koyduğu bir çalışmadır. Velhasıl bugünkü dersimizin konusu olan Debbâğzâde Mehmed Efendi'nin ikinci hayır eseri bugün hala ayaktadır. Çarşamba'daki medresesi yok olsa da bu Altay Camii'nde hala ibadet devam etmektedir kıymetli kardeşlerim. Dersimin hitamına geldiğim şu demde Kırımlı Ramiz Paşa'nın okuduğu şu hikmetli beyti arz etmek isterim sizlere. Garibim, bir kesim, yoktur enisim, ah tan gayrı, penahım, destgirim kalmadı Allah'tan gayrı. Garibim, kimsesizim, ah etmekten başka bir yardımcım yok. Efendim elimden tutanım yok, yardımcım yok. Allah'tan başka da hiçbir yarim yok demiş Kırımlı Ramiz Paşa. Efendim insanlardan gördüğü vefasızlığı bu şekilde çok güzel ifade etmiştir. Bugün bu zatın kabri şerifinin olmayışı tabii insanı üzünce bu gibi duygulara sevk etmektedir. Allah-u Teala biz de vefat ettiğimizde arkamızdan bu şekilde hayırla anacak nesilleri halk eylesin. Biz de dünyadayken, bize de dünyadayken bu hayırlara imza attırsın ki, hayırlara imza attırsın ki arkamızdan bizi öyle ansınlar.
Dersimde adı geçen zevatın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.